Evet, evet arkadaşlar, Shadow Fight ikinin yapımcıları yeni Shades diye bir oyun çıkarmışlar. Ben oynadım da yani video çekmeyi unuttum tabi. Ben bu video birkaç dakika sürer diye düşünüyorum. Böyle diğer videolar gibi, mesela doğrusu bitirdiğim videolar, video gibi hiç izlenmeyen. Yani işte uzun sürmez diye düşünüyorum. I D'me bakmayın. Ben, ben devam edeceğim tabii ya. Yani bayağı bir ilerlemişim. Gerçekten çok kötü bir yere diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Normal oyuna benziyor ama biraz daha farklı şeyler var. Yani Clash Royale'nin şeyi gibi. Ama geliyor. Ya, evet, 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 hayır. Şimdi bundan sonra ötedeki Bakalım şeyin kaplan kırdı, kırdı. Oha, bir tanesini birkaç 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 savaş yapıyor. Birkaç yani yirmi savaş. Ya, şimdi burada yok. Tamam. Yine o aldı. Haydi ya. Lan gel abi. Gelme oğlum, gelme gelme. Yani gelme dedim ben sana. Evet, öldük. Geliyor mu bu arada? Yarış bitti. Al. Devam etmeyeceğim zaten. Arayıcı. Zaten harika olmuş. Tamam, ortadan çıkaramam. Okumuşsunuzdur. Aa, ben şey yaparım. Tamam, şunu şuraya yapmamız lazım.
Almam. Alamam bu arada, hiç bilmiyorum. Para birimi. Konuşma. Normal bir şey alalım biz. Tamam. Tamam, altı yüz doksan sekiz. Tamam, biz daha birinci sahnedeyiz. Tam isabet. İkinci bölüm tanışması. İkinci bölüm tanışması. Ben bir türlü sen şeyi yenemedim ya. Bir kez yeniyor gibi oldum. Ya birinci bölümündekini yendim ama ikinci bölümdekini hiç yenemedim. Aşırı kişi. Çat çat çat. Hayır hayır hayır, yapma yapma. Ben. Hoppa hop hoppa. Şey diyecektim, bu turda ölürsem bu yaparım diyecektim ama vazgeçtim. Ceza daha iyi. Ben sessiz oynadım yani, birinci bölümü de bitirdim. Bu kadar da yani zor değildir. Ninja. Hiç ben bununla karşılaşmadım. Hayır, yapma yapma yapma. Yapma, tam dört canı gitti şimdiden de. Hayır yapma, hayır. Büyük bir darbe yedik orada. Aa. Aa. Aa, yüzde yüz ona döndü az önce, ceza oldu yani. Hop pam pam. O şeyi de ayakta bitirdim. Son vuruşu. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Tövbe tövbe. Hoppa, yan lan yan. Piş piş. Yan. O ne? Oyundan geldi.
Oynayışa geçme vakti geldi. Çünkü yeniden canlandık. Zaten doğduk demeyelim de. Daha daha daha. Hoppa hatta. Lan bak ben sana bir yüzüne vururum var ya. Seni böyle. Bak. Geldi. Olmadı. Ya. Ya niye ben bundan dayak yiyorum ya? Of kaplan tekrar tekrar mor görünce kaplan kaplan. yedi dakika oldu. Tamam şimdi başlıyoruz. Yeniden biz. Hop pat pat yes çat. Pat yes. Of şok yedi bir de. Üstüne de şok ye. Bir de perfect. Yani perfect olmuyormuş ya. Kesin bir sonraki şeyde öldük ama. Tamam. Ben bugün yani şimdi <laughs> bugün yok. Şimdi bu turda kritik vuruş yapmayı deneyeceğim. Çünkü kritik vuruş yaptıktan sonra yani yüzde elli darbe alamıyormuşuz. Yüzde yüz darbe veriyorlar yani. Yüzde ellisini alamıyormuşuz. Allahu Ekber başladık hadi. Hop. Hop. Öldü lan. Öldürdük. Öldürdük lan. sekiz yüz X P iyi. bin beş yüz dört para. üç tane kılıç. Yani bir kılıç. Anlatamadım ya. Düşmanlar güçleniyormuş. Yükselt bin altı yüz. Hadi. Bu ne be? Max. Hadi. Ben yine kullanacağım. Peki. Ben yapalım mı? Ben bir daha yaptım valla. Of tam hasar arttırıldı. Tam beşinci seviyeye yükseltemiyoruz zaten. Ben bir şu şeye bakmam lazım. Buradan yükseltmeler falan gelmiştir. Yüzde yüz. Evet max yüksel. Yine de max yükselt. Max yükselt. Aferin. Heh, aferin işte öyle. Açlık bölümüne daha gelemedik. O beni üzdü azıcık. İkinci bölümden devam edelim.
Evet, şimdi böyle bir anında ateşleme. Evet, anında ateşleme çok güzel. Başladığımızda ateşimiz oluyor yani. Hasta oluyoruz. Başladığımızda sadece böyle etrafımızda ateş aurası oluyor. Oha, saniye başın salise başına demeyeceğim de o zaman hemen ölürdü. Oha, çok kolaydı lan bu. Evet. Kıyafet oldu. Of tamam. on dakika olmuş bu arada. Birkaç dakika sonra bırakmayı düşünüyorum. Çünkü on beş dakikanın üstünde video çekersek yüklememize izin vermiyor. Yüklememize izin vermiyor dediğim yani bir soru işlem yapmak zorunda kalıyoruz ondan sonra. Of ya, ilk darbeyi yaptı. Geber lan. Sen nesin böyle, benden mi korkuyorsun yoksa bir şey mi var? Korkutma beni. Ben burada daha önceden Shadow Fight iki videoları çektim de onları yükleyemedim işte. Sildim onları. Shadow Fight iki, Shadow Fight üç, Shadow Fight dört. Yanma zaten bizde var oğlum. Niye onu yükseltelim ki? Almayacağım. Bunu ben. Biz Sensei'den iki üç savaş önce, iki üç savaşçı önce şey yapıyorduk. Acaba burada Sensei mi olacak? Farklı bir şey mi? Hadi başla. Başladı. Hoppa, çat, çat, çat. Hoppa, bizde zaten yanma var demiştim. Aa, öldürdü ya. Tabii yeniden doğma şeyini. Şurada. Hadi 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 hadi. Şunu bir, biz bir şunu bir güneni gösterelim de. Of, iyi vuruyorum bu arada. İyi, sadece iyi. Benimkine göre çok kötü. Yani öldürebilir biraz kötü oynayanlara göre. Hoppa. Hop hop pat pat. Bu arada normalde şey neydi? Neydi? Special Education'da böyle bir arena vardı. Savaşıyorduk ama böyle savaşçılar yok. Savaşçı vardı da. Sağlık yüzde on. Artık hep sağlık seçeceğim. Canım çok az kaldı çünkü.
Başlayacak mı artık? Of ya, yüzlerde falan demişim, doksanlardaymış. Hiç bakmıyorum ki ben canıma. Hop pat. Aha öldü. Of of of. Çat çat. Yes. Of. Perfect mi? Of perfect. Kaç saniye geldik. Gölgelerime bir bakayım ben. Şimdi sağlıkla alakalı. Muazzam sağlık var. Bu ikisi kırk ediyor zaten. Bunlar direkten savaş şeyleri. Üf, ya yanma vereyim bari. on iki dakika olmuş ya. Bu dakikalar ne kadar hızlı geçiyor. Başlayabilirim. Yok edici ninja geldi ya. Bizi öldürecek yüzde yüz de. Aha işte demiştim. İlk baştan öldürdü. Sağlık şeyi alsaydık o kadar zor olmazdı. O siz okuyun yani. Ya da ben okuyayım. Bu rakibin çılgına döndüğünde sağ, sağlıklıysan izin verdiğin bir saldırı bile seni yenemez. O yüzden dikkatli olman gerek. Topla bakayım neler. Topla, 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 topla. Tamam. Şimdi bayağı bir oha yirmi bin. O zaman biz bayağı dövüşürüz. Tamam şimdi şuna bakalım. Ben yani şuna bir bakayım sen. Lan ben şunu seçeceğim. Aa, aa, al. Al. Yüksel. Tamam. Şu bir de şu var, tamam bakayım. İşte işte çok Biraz bakayım. Demir zırh. Hmm, iyi oldu bu da. Savaşımıza başlayalım.
Ben yanıma alacağım çünkü yeni şeye başladım. Bunları biz çat çat öldürürüz. Hop. Pat. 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 Hadi be. Hı, hı. Hadi bir perfect. Hadi ya. Ya hayır. Tut. Pat. Hadi. Hadi bir perfect. Hayır, perfect yok ya. Öldürmeyi seçmedim var ya. Deneyeceğim de. Ay on altı dakika olmuş. Her neyse artık on beş dakikadan yüksek olmuş. Devam edelim yani. Canlı yayın açarsam canlı yayın açardım da bin abonem yok yani, hiçbiriniz abone olmuyorsunuz. Hoppa. Hoppa. Hayır. Hayır. Hoppa. Sen beni korur. En iyisi Sansa'ya geldi. Sansa'ya olmayacak büyük ihtimalle ikinci bölümde. Çünkü hiç bakmadım. Her neyse artık olmayacak. Bu kadar olsun. Görüşürüz.